Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte birkaç gündür video çekmiyorum. Bunun nedeni çünkü sizlere bir sürü sürpriz yaptım arkadaşlar. Bir gidelim bakalım. Ama bu kalpli dünya, yani kalpsiz dünya değil. Bazı yani kalpsiz dünyada da oluyor da. Arkadaşlar, ama arkadaşlar bunu yapana kadar var ya. Heh. Ha, ay pardon. Şunu Aa, sonra dur bir dakika, internet aç. Kapat. Hı. Hı. Arkadaşlar şu anda bir bakıyoruz. Video değil. Bırak hele ya. Arkadaşlar size göstereyim mi? Ta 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 tamam arkadaşlar bakın. İnek farmı yaptım bakın. İnek farmı. Ee, domuz farmı yaptım. Hmm. Köylü farmı yaptım. Ee, burada şey farmı da vardı. Ee, neydi? Kurt farmı da vardı da neyse arkadaşlar onu sonra izleyebiliriz. Arkadaşlar iki dakika video çekeceğim. O kurtu yerine geçeceğim. Şu köşeleri falan gezeceğim. Elime kemik alacağım. Bakın arkadaşlar burada ne şeylerim var. Köylülerim. İki dakika videoyu durdurup hemencik şeyimi alıp geliyorum kurtumu. Aha arkadaşlar kurtumu da size gösteriyorum. Kapattım. Paşa paşa dur kuzucuğum. Ay kurtcuğum. Ya da köylü farmı yaptım, her tarafa dolaşmaya gittiler. Şöyle bir kişi orada bıraktım. Ya burada niye kalıyorsunuz kardeşim? Çıkın. Hemen gidelim şunları da sandığımıza koyarım diye yani arkadaşlar. Orası da köylülerin evi oldu. Ee, yani bir şey yapamayız. Allah var ya, sizi evde öldürem ha. Kapıyı açık bıraksam da giriyorum, açmasam da giriyorsunuz ya. Hadi. Hadi. Yok. Heh. Ya lapis nasıl yapabilirim onu da bilmiyorum. Bak kitabım olsa çok güzel. Kitap yapmayı biliyorum. Çok güzel lan. Bu dünyaya bak hele. Arkadaşlar sizlerle kaç kere video çekmediğim için çok özür dilerim. Bir de ben müsait değildim. İlk çok sefer müsait oldum arkadaşlar. Bakın hele şu tavuklarıma bakın. Hepsini dışarıya çıkarttım.
Şöyle ben doldurdum. Ama kapıyı geri kapatın, kapatın. Sizin evinizde de mi böyle? Bak siz Murat'ın sözünü dinleyin. Benim de sözümü dinleyeceksiniz. Tamam mı oğlum? Oğlum bak hala kapıyı. Neyse arkadaşlar. Tamam. Aa, bak bak bak. Onca tavukların hepsini tam buraya toplayacağım. Toplayacağım. Onu da e, başka bir videomda toplayacağım derken ama ben nasıl çıkacağım? Şöyle çıkalım. Şöyle tavukların yeri artık burası olacak. Vallahi çünkü buraya e, şey koymadım. Buraya yakında cam da koyacağım. Bakın arkadaşlar, arkadaşlar. İneklerden sütünü de alacağım. Süt alacağım süt. Var var süt alacağım. Artık burada duracaksınız yani. Arkadaşlar kutumu, kurtumu birkaç dakika içinde yani bulamadım. Bu ay çok korktum. Elime kemik aldım, aradım. Baktım ki vuuu diye kurt sesleniyor. Bir baktım ki yanıma ışınlandı. Tamam diyorum. Hemen getirdim buraya. İneklerime biraz bir bakın ya. Domuz. Bak domuz evcil bir domuz ama inekleri neyle besliyorlar onu da bilmiyorum. Bak köylü evcil değil. Köylü. Evet. İnekler ve köylüleri nasıl evcilleştirilir? Kurdu zaten biliyoruz. Dur lan benim kemik abla. Ya slime videosu da atacağız. Ama başka bir kanalda. <coughs> Bu kaçtı. Lan ben zenginim. Niye böyle boşum? Gidem de zırhlarımı giyeyim. Arkadaşlarıma onları da göstereyim. Ben arkadaşlarıma tarlayı da göstereyim. Belki görmüşsünüzdür arkadaşlar. Arkadaşlar siz diyeceksiniz ki köylü yumurtasını yap, nasıl yaptınız? Yani inanın ki ben de biliyorum da ama yok ya. Bu benim bir sırrım. Sırrım arkadaşlar, hem kimseye de söylemek de istemiyorum. Bakın arkadaşlar burada full setlerim var. Bunlara gideceğim. Basacağım lan, büyü basacağım lan büyü. Gideceğim hele ayakkabılara falan büyü basacağım. Ama arkadaşlar ya lapisim vardı. Onu gittim kaybettim. Derken atlayamadım suya. Ananı.
Git ya. Benim sözümü dinle, git şunları soy. Beni soyma, ben zenginim. Bu saç. Arkadaşlar bakın tarlam. Gelin buğday toplayalım. Allah şükür yani tarlama girmiyorlar. Girseler var ya onlara gıdır gıdır keseyim. Gıdır gıdır. Gıdır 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 gıdır. Neyse arkadaşlar toplarız. Bakalım hele lapis büyü basılıyor mu? Çok merak ediyorum. Pasta da alacağım lan yanıma. Pasta pastası, zenginlik pastası. Zenginlik pastası alacağım, bende var. Arkadaşlar bakın hele ya, bakın hele ne çok olmuşlar ya. Bakın hele, kurban keseceğim. Vallahi kurban keseceğim. Keçi ya, ben bilseydim keçi de böyle şey yapacaktım. İki tane daha var ya. Neyse arkadaşlar bunlar da burada kalsın. on altı tane buğdayımız var. Gelin ekmek yapalım. Ekmekten, ekmekten altmış dört tane olana kadar asla ben yemeyeceğim. Sadece bir kere tadına baktım ama çok enfes ekmek. Yani ay arkadaşlar ya biz neler yapıyoruz? Biz neler yapıyoruz ya. Pardon arkadaşlar, biz yanlış yere girdik. Arkadaşlar ya bu evim çok hüzünlü. beş tane ekmek ne demek? Lan pasta mı yapılıyordu? Neyse pasta yaparız ya. Herhalde pasta yapılıyor. Ayşe ablamın yüreği koptu. İki sandıkları açtım ya. kırk tane ekmeğim oldu. Bayatlamasınlar da içine buz vereceğim. Yok ya, onlar bayatı kalmıştır. Bayatlar var. İki dakika hemen çıkıp gidelim. Ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım? Purple. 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 Hmm, şey bak bir tane daha var. Arkadaşlar ne yapalım? Arkadaşlar ya ben ne? He, biz mezarımıza büyü basacaktık. Büyücü yeri neredeydi? Oo, ta nereye koymuşuz arkadaşlar? Ben de onu iki saattir arıyorum ya. Tamam. Şimdi buraya koyalım. He, buraya lapis koymamız lazım, olmuyor. Ay pardon, alalım bunu, niye alınmıyor? Neyse giyelim, sonra büyümüzü basarız. Daha güçlü olmamız için. Biz zenginiz artık ya. Zenginleriz. Zenginler ailesiyiz arkadaşlar. dokuz o dakika on üç saniyedir de çekiyoruz ve ondan daha fazladır.
Bak kalpleşiyorlar ha bunlar. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Elini uzatsana. Elim yok. Neden? Var. Bak bak böyle yaptım. Neyse göremezsiniz gibi. Arkadaşlar ya şuna demir köylü kapı yapacağım ya. Ya çok sinir oldum. Hiç de sandıklarımın içine hiçbir şey koymuyorum. Hadi koyak buğday koyacağız. Buğday. Buğday egg, egg adı. Burası egg, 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 serbest renkler üç tane yapalım. Arkadaşlar bakın hele evimin yanına çok aşırı bir şey yaptım. Ama çok güzel olmamış ya. Canım benim köylüm. Senden ticaret nasıl yapılır be? Ya sana bundan vereyim. Ya sana bundan vereyim. Ya sana bundan vereyim. Ya sana bundan vereyim. Canım benim. Bırak seni kaldıralım mı? Seni kaldıralım. Dur, ama kapını kapatacağım. Ama bakın hele Allah lan. Arkadaşlar bakın böyle yanıma ışınlanacak mı ışınlanmayacak mı? Bunu kontrol ediyorum. Bir de gece oldu hemen. Gelip evimize ışınlanacak mı bir gidelim. Beni göremezse ışınlanıyor. Herhalde. Lan benim evim. Uy, kurtun yanında ya. Kurt kurt. Işınlan... Köpek ya o kurt değil ki. Korktum var ha. Oğlum tepede ne işin var ha? Seni vuran mı? Vurma abi vurma. Vuran mı? Vuran mı la? Vuran mı? Abi lütfen vurma. Tamam abi bu sefer affediyorum. Ama ben de seni vuracağım ha. Vur. Vur hadi hadi. Abi tamam vurma. Tamam vurma bak görüşürüz. Görüşürüz. Teleme bak beni. Teleme. Öldürürüm. Neyse hadi iyi geceler. Köylü orada duruyor bak. Bana bakıyor. Dışarıya çıktı. İnek. Görmedim mi lan seni? Köylülere de yatak yapaklar. Köylüler de yatak. Hadi bakalım kurtçuk orada mı? Ay köpekçik orada mı? Hani iki saattir havlıyorum. Şey yapamıyorum. Bir şey yapamıyorum ya. Neyse ben de artık yat.
Gel. Arkadaşlar ya ben bu kurtuma ip bağlayacağım. Bir yere koyacağım. Ve arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Görüşmek üzere ve hoşçakalın. Hadi sen de bay bay de kurt. Kurtçuk. Gel. Gel. Bak arkadaşlar. Bay bay demeyin abone olmadığınız için. Abone ve like atın ki bu, bu kurtçuk da size artık selam versin. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz.